Mı peki? Yedik beyler. Öyle yangın. Ama momentumu aldı rakip. Aubameyang.
Fosse tu nunca prestou atenção.
Aynen. Herkese merhaba arkadaşlar. AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün zaten kapaktan da gördüğünüz üzere çok güzel bir video ile karşınızdayız efendim. Konami rastgele kadromuzu kuruyor ve biz onunla klasmana giriyoruz. Klasmanda kazanamazsak 3 epik siliyoruz. Bu Konami nasıl rastgele kadromuzu kuruyor mevzusunda ise biliyorsunuz ki burada bir şey var beyler. Böyle bir tuş var. Böyle bir buton yapmış Konami. Yani biliyorsunuz Clash Royale oynayanlar için bir rastgele buton var. Rastgele deste yapıyor. Burada da rastgele bir kadro yapacak. Bakalım Konami kardeşimiz nasıl bir kadro yapacak bizlere. Şöyle oynanabilir, elde tutulur bir inşallah kadromuzu yapar. Şu istatistiğe göre bağlantı oyunu yeni gelmiş. Onu merak ettim. Onu nasıl yapacak? Bundan yapacağım. Haydi bakalım, otomatik seç dedim. Evet, Konami'nin kurduğu kadro bayağı iyi. Bu ne oğlum? Neyse hadi Suarez'le bunu değiştirdik diyelim. Rijkaard'ı defansif orta saha yaptı. 3 tane boşluk kollayanımız var. Orta sahada Pele geriye gelen forvet. Suarez zaten yavaş. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Haydi bakalım. Klasmanda görüşürüz. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım rakibimiz şöyle sağlam bir rakiple gelirse temelli zaten yaptık yani. Donumuza yaptık hocam. Ahmet bu bizi bilmem ne. Bakalım Arap bir rakip sanırım. Evet, rakibin kadrosuna doğru geçtik. Rakibimizin kadrosu Allah'tan çok sağlam değil. Ama böyle kadroların bizi... Momentum taktiği lan bu. Böyle kadroların bizlere daha çok sapladığını biliyoruz ve daha da çok keyif alıyoruz efendiler. Yani Konami'nin ilk kurduğu kadroyu hiç oynamayacağım. Bir bildiği vardır Konami kardeşin diyelim. Maçta görüşmek üzere. Evet beyler, Luis Suarez ile başladık. Frank Rijkaard, Rijkaard'dan Pele, Pele'den Suarez olmadı. Şöyle Rijkaard alır mısın? Çok güzelsin. Johan Cruyff indirir misin babacım? Cruyff çok güzelsin dostum. Şimdi Gullit. Gullit'ten Luis Suarez'e doğru. Suarez önüne istedi. Bir bildiği vardır. Luis Suarez döndü. Luis Suarez olmadı, olmadı, olmadı. Çok gaza geldik. Rummenigge zannettik bir anda. Virgil van Dijk, Rijkaard oynadık şimdi. Şöyle Jude Bellingham, Philipp Lahm, Pele, Philipp Lahm olmadı. Ya Philipp Lahm'a zamanında demişler ki beyler neden senin adın Philip? Ben de derim ki Philip orta açarım demiş.
Yine güzel. Sen misin ilacım?
Hani ben derim ki ne ya? Ben de dedim ki demiş. Hani anladınız mı? Ya şimdi Philip orta açmak ne demek abi diyeceksiniz. Beyler yani anladınız siz orayı. Orası artı 18'e giriyor. YouTube'a yükleyemiyoruz. Şimdi şöyle Pele. Pele.
Rakip bir daha durdurursa videoyu ben bir daha kırparsam da rakibin anladınız siz dostlarım. Haydi Van Dijk. Olmadı. Aubameyang. Neymar. Neymar derken biraz gaza geldim beyler. O yüzden öyle sesim çıktı. Detone oluyor biliyorum sesim. Baba Schmeichel mı peki? Yedik beyler. Öyle çıkarsan defanstan yersin zaten. Bu arada yemezsen büyüyemezsin demişler beyler. Dememişler miydi? Ben süt içemezsen büyüyemezsin diye biliyorum. Siz de yemek yemezseniz büyüyemezsiniz. Ben de gol yiyorum. Bir beğenini alıyorum dostum. Luis Suarez geldi şimdi, Frank Rijkaard oynadı. Evet. Mutsuz bir anda ne yaparsınız? Ben pes oynarım. Philipp Lahm daha mutsuz olurum. Babalar Jude Bellingham. Pele bir verir misin? Olmadı. Diego Rijkaard. Gullit. Luis Suarez. Baba Declan Rice. Olmadı. Nakata. Van Dijk. Lilian Thuram. Aubameyang. Baba momentumu aldı rakip. Güzel, severiz. Böyle maçları severiz biliyorsunuz. Ben her zaman comeback'lerin üstadlarından biri olaraktan bilirim. Şimdi sadece odak atacağız. Şöyle yapacağız. Evet, Luis Suarez, Frank Rijkaard, Jude Bellingham, Pele. Pele'den pasımızı aktaramadık. De Ligt, Tony Adams, Pickford, rakip Thuram. Frank Rijkaard oynadı. Jude Bellingham, Jude Bellingham oynadı. Pele. Lan Pele! İkinci yarı bu maçı kazanacağım. Ve efsanevi comeback diyeceğim diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Elimize almazsak maçı. 3 epik gidecek beyler.
Please be reminded that parking is only allowed in the areas shown on this map.
3 epik ne demek? Ve epimiz kalmadı.
Thank you very much for your cooperation.
Biz böyle hard challenge'ları severiz ama. Kadromuzda hiç oyuncumuz kalmasın. Sadece gönüllerimiz bir olsun. Esra Erol'a döndük bir anda ama sıkıntı yok. Aubameyang, Declan Rice, Tony Adams yaptı. Timber. Böyle Thuram. Schmeichel. Schmeichel'ın beyler neden kaleci olduğunu biliyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Schmeichel soyadında el var ya, o yüzden Schmeichel işte demiş ben bir kaleci olayım. Suarez bir ver lan onu. Baba ver ver. Bir ver onu ver. Heh. Tillman. Aubameyang. Aynen. Aynen.
Bayağı iyiymiş ya. Neyse 3 tane epimizi sileriz baba. Şerefli sileriz en azından. Çift defans. Ondan sonra momentum taktiği. Bizde böyle şeyler yok baba. Biz şerefimizle, haysiyetimizle oynarız bu oyunu. Tamam mı? Ve hepimizi sileriz. Lanet olsun ya. Bu nasıl bir şey oldu Konami ya? Bir oyuncu değişikliği yapabilir miyim ben? Bir oyuncu değişikliği yapayım ben. Gullit, Cruyff, Pele, Cruyff, Bellingham. Her şeye kay. Kay kay. Buna da kay lan. Kaysana lan. Allah Allah. Deli oldum ya. Nasıl rakiplerimiz var abi ya? 3 tane boşluk kollayanımız var. Orta sahada hiç kimse tutmuyor hiç kimseyi. Ya Konami kardeş sen bir daha mümkünse kadro kurma ya. Bekle sen ama. Bekle bekle. Bekle. Ha, ha. Ne oldu lan? Ne lan şu sarına git hadi dışarı. Sarı yiyince dışarı gidilmiyor ki oğlum. O kadar sinirlendim ki her şeyi kırmızı görüyorum ya. Haydi bakalım. Şimdi forvet konusunda Eto'o varmış. Biz burada cebelleşiyoruz. Saygılar ve sevgilerimi iletiyorum. Göbeğe gel bakayım Nedved baba sen. Orta sahaya bunu almam. Çökeriz yoksa kadro olarak. Forvet konusunda Ronaldo varken Pele kim? Forvet konusunda dedim beyler yani yanlış anlamayın. Şimdi orta saha konusunda ise baba Saliba'yı niye alıyoruz ki? Orta sahaya da Messi çekerim. Şunu da şöyle gizli forvet yaparım. Bu maça da comeback'imi atarım diyorum. Haydi bakalım. Gel rakip. Gel gel rakip gel, enerji doldum. Haydi lan. Nedved oynadı şimdi Philipp Lahm.
Number 18,
Philipp Lahm. Philipp Lahm.
number 14, Johan Cruyff.
Olmadı. Cannavaro taktik olmadı.
Coming on the field, number 23, Eto'o.
Pavel Nedved. Lionel.
Number 13, Nedved.
Nedved attı.
19, Cristiano Ronaldo. Number 9, Messi. Substitution in progress.
Saydım. Ver onu, bir ver onu bana. Bir ver onu bana, ver.
Minutes has been indicated.
Ver lan ver, karaktersiz. Ver ver ver. Her neyse beyler, bu maçımız da böyle bitti. 3-0 yedik. 3 yemeden büyüyemezsin dedik. <sighs> 3 tane epik yine girdi. Saygılar ve sevgiler. Biz bunları zaten yapıyoruz dostlar. Ve beyler şöyle bir kanıtla göstereyim. Biz zaten maçlarımızı aktif olarak en güzelini, en güncelini paylaşıp sizlere göstermeye çalışıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere.
Göremiyorsunuz. Bekleteceğiz biraz. Evet Konami. Utan böyle göstereme işte maç geçmişini. Utan utan utan. Var ya. Canımız çok yandı lan. Görüyorsunuz beyler, rakibin zaten adı Ahmet'ti. Dün sadece bir maç oynamıştım. Sabah zaten sizlere göstermiştim. Dün maçımızda izleyebilirsiniz. Her gol yediğimizde bir MC hediyesi verdik yani. Bir gidin izleyin babalar, bir bakın ya şu kanala. Öldü lan kanal, öldü kanal. Yapmayın etmeyin dostlar. Şimdi böyle de bu günün maçını da çıkardık. Allah bereket versin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 3 epik nerede kral? Ulan var ya, 3 epiği silmeden gönderiyordum oğlum bir. Desene Azim bir dur. Kardeşim 3 epik var. Hiç kimse bir şey demiyor. Var ya çıldıracağım ha. Niye söylemiyorsunuz dostlar bu arada? Luis Suarez'in zaten bende 107 kartı var. Luis yani artık silinen isimler gerçekten <laughs> can yakmaya başlıyor beyler. Bilginiz olsun. Bir beğeninizi alırım sadece. Ben bunların bir önemi yok yani benim için. Şöyle kilidi açtım. Deşimısın bilmem ne demişiz bilmem ne. Sildik babacım. Ben burada Edmondson'ı siliyorum. Zaten Edmondson'ı ben kullanmam. Yavaş bir defansif orta saha. 3 tane epiğimizi beyler şöyle başarılı bir şekilde sildik. İzlediğiniz için teşekkürler. Canlarımız yanmaya başladı artık. Kadrolarımızda epik mepik de kalmadı. Hiçbir şey kalmamaya başladı. Rezervemiz bitti. Bu süreçte sizlerin desteklerinizi istiyorum. Bak challenge atmam ha izlemezseniz. Bilginiz olsun. Challenge'ı keserim. Şuna bir like at. Aban. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.